Merhabalar, ben Rainbow. Ee, bu video serisinde sizlere göstermek istediğim bazı şeyler var. Hero'lar nasıl kullanılır? Hero'ların özellikleri nelerdir? Hero'larla neler yapılır? Nasıl pickler atılır? Bunlarla ilgili ufak tefek benim bildiğim kadarıyla sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Sıradan gideceğiz. Hero'lar baştan sona kadar gideceğiz. Gri'den başlayacağız. İlk hero'dan başlayacağız. Sas hero'larından başlayacağız. En son yeni çıkan hero'ya kadar yavaş yavaş birlikte ilerleyeceğiz. Bunun rehber videolarını yakında göreceksiniz. İlkiyle şimdi başlayalım. Dikkat! Bu seride karakterler hakkında bolca bilgi alacak olmakla birlikte yapmamanız gereken şeyleri de göreceksiniz. Lütfen olumlu olumsuz ders çıkarmaya bakın. İyi seyirler. Selam gençler. Şu an editlerken bu durumu fark ettim. Ee, oyunun sesleri gelmemiş. İlk üç rehberde ya da dört rehberde böyle olacak muhtemelen. O B S ile alakalı bir problem yaşamışım. Bundan sonrakiler için durumu düzelttim. Oyun sesleri gelecek. Ancak bu dört videoda beni mazur görün. Arkaya böyle güzel bir müzik koyarım tıkırından. Ee, benim sesimle birlikte dinlersiniz videoyu, izlersiniz diye düşünüyorum. Zaten çok fazla sese ihtiyacınız yok. Ben videoda açıklıyorum zaten sağdan soldan ses geliyor diye. Ee, görüşmek üzere. Yeni bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bu sefer de Thatcher'ı tanıtmaya çalışacağım size. Thatcher e, çok overpower bir karakter. Genelde ban yiyor. Şu anda da banlanmazsa eğer ben size bu karakteri tanıtacağım. Thatcher üzerinden gideceğiz. Bakalım, umarım banlanmamıştır. Banlanmadı, güzel. Don't ban Thatcher guys. Uh, I will play. I will play Thatcher. Okay bro, see you. Fuze banlıyorlar. You are king bro, you are king. Thatcher alacağız. <laughs> I love you mate. Ee, evet. Caveira verdiler, güzel. Bu sefer size. Uh, I'm from Turkey man. Uh, what about you? <laughs> Na, iyiyim, teşekkür ederim. Seni sormalı. Senden ne haber abi? Elhamdülillah abi. Abi. Size ufaktan da olsa Thatcher'ı tanıtmaya başlıyorum arkadaşlar. Thatcher'ın olayı, şimdi loadout'una gelecek olursak önce, her şeyden önce İstanbul. You know İstanbul? Yeah, really? Uh, when? When you came to Samsun? Yeah, really nice. You, your Turkish is not bad, huh? Oh, by the way, can you speak Turkish?
Evet, rehberimize müdahale ediliyor şu an arkadaşlar. Samsun'da oturmuş olan bir Arap arkadaş muhtemelen. Ee, o arkadaş eklemiş, hemen onu kabul edeyim. Ayıp olmasın. Sonuçta maç yapıyoruz birlikte. Şimdi Thatcher'ın olayı tamamen E M P bombası e, diyebiliriz. Silah tanıtımını çok fazla yapamadım. Silah tanıtımını ayrıca e, hallederiz. O kolay. Thatcher'ın olayı elindeki E M P bombası. Kapkanı gördük. Ee, şu drone'u bir kaçırayım da. Thatcher'ın E M P bombası bütün elektrik devrelerini, cihazları, her şeyi devre dışı bırakıyor belli bir süreliğine. E, o süreyi de sol altta görebiliyorsunuz. Diğer arkadaşları da ekledi Araplar. Kabul edelim. Ee, şimdi spam var mı ona bir bakalım şöyle bir. Yok gibi gözüküyor. Geçemedim. Teşekkür ederim. Spam yok gibi. Bütün elektrik devresi ne var ne yok. Orta tuşla astığınız zaman e, yok ediyorsunuz. Bunu da bir miktar da olsa göstermeye çalışacağım birazdan size zaten. Yine camlara dikkat ediyorum. Kırıklar mı diye. Şöyle bir çatıya çıkacağım. Şu an nereden nasıl pikleyeyim diye bir düşünce halindeyim. Bakalım drone şöyle bir baksın. Şöyle attığım zaman herhangi bir elektrik cihazı varsa tamam, dikkatini dağıtma olarak kullandık biz E M P bombasını. Olsun. Nice. Gene iyidir. Ee, karşı takım yanlışlıkla kendi arkadaşını vurdu sanırım. Ee, bu bir avantaja döndü bizim için yani. Şurada bir cam olacak. Şurada mı? Yok. Diğer tarafta. Şurada. Nerede cam ya? Cam olması lazım buralarda bir yerde arkadaşlar. Ta burada mıydı cam ya? Şöyle içeri girişimizi yapalım. Drone bombası ne işe yarıyor? Etraftaki kameraları da aynı şekilde patlatıyor. Mesela kameranın bir yakınına atmış olsaydım o kamera da aynı şekilde deaktif olacaktı o süre boyunca. Ee, tabii çok fazla gösterme fırsatımız olmadı. Ee, pozisyon vasıtasıyla. Daha güzel bir pozisyon geldiği zaman daha detaylı bir şekilde anlatırım. Silahlara dönecek olursak, Thatcher'daki silahlar. Şimdi bir sniper rifle gibi böyle taarruz tüfeği.
Tarıyor mu silah? Daha az vuran ama e, daha sık tarayabilen, e, kapasitesi daha az, yirmi beş mermi alıyor. E, bir taarruz tüfeği var. Onun yanında aynı e, Sledge'deki e, silah gibi bir taramalı tüfeğimiz daha var. E, Smoke. Sledge'deki taramalı tüfeğin birebir aynısı var her şeyden önce. Aynı e, kombinasyonlarla o silahı tercih edebilirsiniz. Onun dışında e, daha az kapasiteye sahip, daha hızlı ateş eden ama daha az hasar vuran bir taarruz tüfeği daha var. Ee, onun dışında baktığınız zaman bir tane de pompalısı var tabii ki. Yine pompalı tercihi tamamen size kalmış. Ama ben yine daha az sektiği için e, Sledge'deki silahın aynısını almayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bakalım kırabilecek mi ya? Görmemiş. Aha gördü, tamam. <laughs> Görecek mi diye baktım, test ettim arkadaşlar. Bakalım Thatcher'ın bombası Mira'nın kalkanına herhangi bir şey yapıyor mu? Gördüğünüz üzere Mira'nın kalkanına herhangi bir şey yapmıyor arkadaşlar. Tamam, bizim adam. Mira is laying down. Nice job.
Thatcher'ın olayı aslında daha çok mesela bir reinforced duvar var. E, çok fazla girişi yok o bomb site'ında. O reinforce'u da kırmanız için e, işte yaklaşıp o reinforce'a bir e, şey atmanız lazım. Mesela Thermite'ın e, Exormatic charge'ını atmanız lazım. Exothermic charge'ını atmanız lazım. Aynı zamanda silahlarına bakacak olursak Assault Rifle'da böyle gözüküyor. R otuz üç ismi. Sadece tek bir pistolü var zaten. Onun üzerine çok fazla değinmeye gerek yok. Breach Charge'ı alalım. Ee, bunun dışında. Breach Charge'ı aldık. Breach Charge duvar patlatıyor biliyorsunuz. Claymore'dansa Breach Charge'ı daha çok tercih ettim şu an bu haritada. Tabi durumdan duruma değişir. Şu duvarı patlatmak için mesela eğer herhangi bir e, herhangi bir şekilde bu duvara e, reinforcelamazlarsa Breach Charge'ımla halledeceğim. Reinforcelarlarsa da e, mesela elektrik var diyelim o duvarda. E, Exothermic Charge ya da işte bakalım e, hangi karakter? Mesela Hibana. Hibana'nın skill'iyle bu duvarın açılması için o elektriğin olmaması gerekiyor. Elektrik olursa duvarda o skill yapıştığı gibi e, maalesef zarar görüyor ve açamıyor duvarı. Ter şey atıyorsunuz. Thatcher'ın bombasını atıyorsunuz. E M P'yi patlatıyorsunuz. Yakındaki her şey bozuluyor. Yakındaki her şey bozulduktan sonra rahatlıkla o duvarı açabiliyorsunuz arkadaşlar. Olayı budur. Thatcher'ın da aslında baktığınız zaman. Hemen bir bakalım, tekrar kontrol edelim. Hala aynı yerde mi? Kameraları kırmak önemli tabii by the way. Hemen bir daha bakıyorum. Herhangi biri bakıyor mu? Bakan yok. Rahatlıkla girebilirim. Gördüğünüz gibi bu sayede rahatlıkla rakibi eledim. Şöyle kontrol ediyorum. Son adam orada. Gördüm. Ben gidene kadar zaten takım halletti bile.
Thatcher'ı da bu sayede kullanabilirsiniz böyle ufak tefek işlerinizde. Tabi Thatcher'ın ana bir skillini kullanmadık şu an. El bombasını kullanmamıza gerek bile kalmadı. Rahatlıkla aldık orayı. Eğer bir elektrikli duvar, işte kritik bir şey görmüş olsaydım e, neye yaradığını göstermiş olacaktım. Rehber videolarının devamını sağlayabilmem için e, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.
Sing, bitch. Young. <laughs>